Merhaba, size bir soru.
Tablet pratikliği mi?
Laptop performansı mı?
Yoksa ikisi bir arada mı?
O zaman doğru yerdesiniz. Size elinizden düşüremediğiniz tabletlerin pratikliğini ve laptopların vazgeçemediğiniz performansını birlikte sunan ikisi bir arada laptoplardan bahsedeceğiz.
Diğer bir deyişle hem laptop hem tablet. Intel işlemci sayesinde uzun saatler yüksek performans sağladığını da belirtelim. Yani tabletlerin uzun pil ömrü ve laptopların yüksek performansı artık bir arada tek üründe.
Bakın, şu anda bu cihaz her işinizi yapabileceğiniz yüksek performanslı bir laptop. Şimdi ekranı çıkartıyorum. Ve bakın, dokunmatik ekran özelliğiyle artık tablete dönüştü. Aynı zamanda kuş kadar da hafif.
Hafif, portatif ve üstün yetenekli ikisi bir aradalar gerçekten hayat kurtarıcı. Üstelik sahip olacağınız ortalama bir ikisi bir arada bir tablet ve bir laptop fiyatına oranla çok daha avantajlı. Şimdi tek yapmanız gereken ürünlerimize göz atıp size uygun olanını seçmek. Ne de olsa duruma göre laptop,
Kafana göre tablet.